Herkese merhabalar, ben Utku. Hortumlar, seller, yangınlar, kuraklık derken mevsim olaylarındaki aşırılığı artık hepimiz gözümüzün önünde yaşıyoruz. Her hafta yeni bir felaketle karşı karşıyayız. Evet, bunun önemli bir nedeni iklim krizi ama tabii ki bizim coğrafyamızda tedbirsizliğin de neden olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bir de üzerine cehalet eklenince vay halimize. Maalesef her hafta yeni bir felaketle karşı karşıyayız. Önceden iklim krizini dar bir çevrede konuşurduk ama şimdi epeyce geniş bir çevrede konuşur olduk. Arama motorlarında iklim krizi önceden çok az aratılırken, iklim değişikliği de çok az aratılırken küresel ısınma nispeten daha fazla aratılıyordu. Ama geçtiğimiz haftalarda iklim krizi çok sıklıkla aratılan terimlerden bir tanesi olmuş. Sadece arama motoruna yazan biz sıradan tüketiciler mi? Hayır. Markaların da çok dikkatini çekmeye başladı iklim krizi. Son zamanlarda iklim krizi konusunda epeyce içerik üretiyorlar, üretmeye çalışıyorlar. Üretenlerin kapısını çalıyorlar. Sadece markalar değil, kurumlar da çalışanlarına iklim krizi konusunda eğitimleri arttırmaya başladılar. Benim de son zamanlarda verdiğim eğitimlerde daha sıklıkla iklim krizini konuşur olduk. Markalar, kurumlar ne ki? Mercimek köftesinin yanına attığımız hafif dedikodulardan hemen sonra iklim krizini konuşur olduk. Herkes evinde neler yaptığını anlatır oldu. Nasıl çöpü ayrıştırdığını, nasıl plastikleri azalttığını, hangi deterjanları kullandığını anlatır oldu. Aslında şikayet edemem. Bu kadar çok kişinin öğrenme ve müdahale etme çabası çok umut verici. Ama mercimek köftesi, hafif dedikodu ve hemen yanında iklim krizinden bu kadar çok konuşunca hemen ardı sıra ne geliyor? Eko kaygı. İklimdeki değişimin bu kadar gözümüzün önünde olması, iklim krizi, gıda krizi, su krizi ve tabii ki ondan sonra gelecek olan sosyal krizin bu kadar çok dikkatimizi çekmesinin adı aslında eko kaygı. Ve bu ekolojik kaygıların bu kadar çok günlük hayatımızda olması da büyük bir problem. Size kaygılanmayın diyemem çünkü merhemim olsa kendi kel başıma sürerdim. Zaten açıkçası kaygılanma, üzülme, mutlu ol gibi söylemlerin deli saçması olduğunu düşünüyorum. Bir gün eğer size üzülmeyin, kaygılanmayın gibi şeyler söylersem Utku ne apır sapır konuşuyorsun diyebilirsiniz bana. Kafası güzel bunun da diyebilirsiniz. He he deyip geçin. Yani kaygılanma, üzülme, mutlu ol gibi şeyler söylenince yapılabilen şeyler değil. Tabii ki kaygı duymayalım, duymamaya çalışalım. Hatta önerim şöyle, krizi fırsata çevirelim. Hazır etrafımızdakiler de dikkatini bu yana çevirmişken bu krizi niye çözmeyelim ki? Evet, ekolojik hayatı konuşuyoruz. Evet, kentte ekolojik hayatı konuşuyoruz. Sadeleşmeyi konuşuyoruz. Ekolojik gıdayı konuşuyoruz. İsrafsızlığı konuşuyoruz. Ve ne zaman bunlardan konuşsak ilk maddemiz her zaman tüketim alışkanlıklarımızı dönüştürmek oluyor.
Peki bu tüketim alışkanlıklarımızı nasıl dönüştürebiliriz? Bu konuda bir fikrim var mı Utku diyecek olursanız bugün size kendi taktiklerimle geldim. Şu zamana kadar kendi uyguladığım ve işe yaradığını düşündüğüm birkaç taktiği sizinle paylaşmak istiyorum. Hadi tüketim alışkanlıklarımızı nasıl dönüştüreceğimize dair birazcık konuşalım. Öncelikle bir sakin olalım, adım adım ilerleyelim. Her şey bir anda olmaz. Olsa da ertesi gün hemen eski haline döner. Dolayısıyla bir şey değiştirelim. Onu hayatımıza aldığımızdan emin olalım. O alışkanlıkla edindiğimizden emin olalım. Ondan sonra yenisini düşünürüz. Küçük küçük ilerleyelim. Ben size hayatımızı değiştirebileceğimizi söylüyorum. Ama aslında değişim değil benim beklediğim. Dönüşüm. Yani böyle büyük bir değişimden bahsetmiyorum. Minik minik dönüşümlerden bahsediyorum. Kaldı ki öyle minik dönüşümler olacak ki etrafınızdaki insanlar bunun farkına bile varmayacaklar. Sizin için en kıymetlisi ne? Onu bir bulun. Gıda mı? Deterjanlar mı? Kozmetik ürünleri mi? Gardırobunuz mu? Hangisi? Oradan başlayın. Örneğin ekolojik gıdayla başlayın. Yerel tohumdan, tarım zehirsiz, sentetik gübresiz gıdalarla başlayın. Örneğin işte önce tazeleri değiştirin. Ondan sonra kuruları değiştirin. Ve onu hayatınıza aldığınızda emin olun. Ondan sonra kabukları değerlendirmeye başlayabilirsiniz. Kabukları değerlendirmeye de başladıktan sonra, yani bunu bir alışkanlık haline getirdikten sonra kompost yapmaya başlayabilirsiniz. Yani kompostu bugün başlamayın. Önce minik minik dönüşün, minik minik dönüşün. Ondan sonra komposta geliriz. Ama bunu söylerken komposta hemen bugün başlamayın demiyorum. Benim kendi hayatımda yapabileceğim en son şey kompostmuş. Ben doğru bir yerde komposta başlamışım. Eğer 10 yıl evvel komposta başlasaydım büyük ihtimalle bunların çoğunu yapmıyor olurdum. Benim için biraz daha zor olan bir şey kompost. Minik bir öneri sadece. Minik minik adımlar atalım, aman sakin olun diyorum. Minik minik adımları da küçümsemeyelim. Çok minik adımlar atalım ama öyle güzel bir adım olsun ki birçok şeyi değiştirsin. Örneğin markete gittiniz, soda alacaksınız. Önünüzde iki soda markası var. Hangisini seçeceksiniz? Benim önerim yerli olan sodayı tercih etmeniz. Yabancı bir sodadansa yerli bir sodayı tercih etmeniz. Bira örneğin, bira alacaksınız. Eğer gurme bir zevkiniz yoksa öncelikle yerli olan biraya bakmanızı öneriyorum. Hatta depozitolu biraya bakarsanız çok daha güzel olacaktır.
Bu içeceklerde depozitolu ürünler bulmak çok kıymetli ki o depozitolu şişeler geri dönüyorlar, yeniden ekonomiye kazandırılıyorlar. Tabii ki geri dönüşüm imkanları da var ama depozito biraz daha ekolojik bir adım olacaktır. Yerli olanı seçtik mi? Depozitolu olanı seçtik mi? Başka bir hatırlatma daha var. Birazcık daha ilerleyelim. Size daha yakın yerde dolduğunu bildiğiniz içeceği de tercih edebilirsiniz. Bakın çok küçük bir adım attığınızı düşünüyorsunuz ama çok büyük bir adım oldu bu yaptığınız. Mesela kıyafet için gideceğiniz ilk yer kesinlikle kendi gardırobunuz olmalı. En yakınınızdaki gardırop. İstediğiniz parça orada bulamadınız mı? Ne yapacaksınız? Arkadaşınızın gardırobuna bakacaksınız. Orada da bulamadınız mı? İşte o zaman ikinci ele bakabilirsiniz, takas sistemlerine bakabilirsiniz, kiralama sistemlerine bakabilirsiniz. Hala da olmadı mı? O zaman sürdürülebilir ham maddelerde üretilen ürünlere bakın lütfen. Ya da her öğününüzde muhakkak et yiyen birisiniz, etsiz pazartesi hareketine katılabilirsiniz. Pazartesi günü hayatınızdan eti çıkartın. Bakın küçücük bir adım ama çok büyük bir değişim olacak. Bana güvenin. Bu alışkanlıkları edinin, sonra diğer alışkanlıklara devam edersiniz. Biraz daha ucuz olanı tercih etmeyin. Evet, hayat pahalı, çok haklısınız. Hele ki bizim ülkemizde hayat çok daha pahalı. Bizim paramız hiç kıymetli değil, çok haklısınız. Ama sizi temin ederim, ekolojik hayat pahalı değil. Yani aslında ekolojik hayatta geçiş yaptığınızda daha az para harcıyor olacaksınız. Bir şeyi daha uygun fiyatlı olduğu için tercih etmeyin. Yerli olduğu için tercih edin. Daha yakınınızda üretilmiş olduğu için tercih edin. Ya da ham maddesi sürdürülebilir olduğu için tercih edin. Ama lütfen daha ucuz olduğu için tercih etmeyin. Çünkü eğer bedelini siz ödemiyorsanız muhakkak arka tarafta birileri ödüyordur. Yani tüketim alışkanlıklarımızı dönüştürürken gezegeni sarıp sarmalamayı hayal ediyoruz. Eğer sizi zorlamayacaksa, aradaki fark da çok büyük değilse lütfen ucuz olanı değil de ekolojik olana doğru bakmayı tercih edin. Başka bir önerim ise kendinize meydan okumanız. Kendinize meydan okuyun. Daha önce size bir yıl boyunca hiçbir şey satın almadan yaşamaya çalıştığımdan bahsetmiştim. Evet, ondan önce bile minik minik adımlar atıyordum ama o dönem bana çok iyi gelmişti. Yapabileceğimi anlamıştım. Yenilmiştim, çok güzel yenilmiştim ama o kadar güzel yenilmiştim ki yapabileceğime dair inancım kendime gelmişti. Yani sizin de kendinize meydan okumanızı size öneriyorum. Bir yıl olmayabilir. Örneğin bir ay boyunca hiçbir şey satın almamaya çalışabilirsiniz. Ya da bu hafta hiç tek kullanımlık plastik kullanmayacağım diyebilirsiniz. Bakliyatlar bitene kadar yenisini almayacağım da diyebilirsiniz.
Kendinizi, kendi hayatınızı, kendi evinizi en iyi siz biliyorsunuz. Kendinize karşı nasıl meydan okuyacağınız size kalmış. Aracınızla ilgili yapabilirsiniz, ofisinizle ilgili yapabilirsiniz, evinizle ilgili yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Örneğin önümüzdeki hafta 2 gün araç kullanmayacağım diyebilirsiniz. Ya da her öğünde et yiyen biriyseniz pazartesi günü hiç et yemeyeceğim diyebilirsiniz. Kendinize meydan okuyun ve kendinize karşı kazanın ya da kaybedin. Fark etmez. En sevdiğim taktiğimle geliyorum. Kendinizi iğrendirin. Evet, kendinizi iğrendirin. Bir şey yapmak konusunda kendinizi iğrendirin. Bu benim en sevdiğim taktiklerden bir tanesi. Ben bir şeyden vazgeçmeye karar verdiğimde kendimi ona karşı iğrendiriyorum. Ve ben de bitmişse bitmiştir. Asla geri dönüş olmaz. Daha önce size Nutella örneğini vermiştim. Evde yediğinin yediği olan Nutella'yı o kadar. <clears throat> Nutella diyemiyorum. <laughs> İğrendim, midem bulandı. <laughs> Ay, kendimi çok iğrendirmişim. Daha önce Nutella örneğini vermiştim. Evde yediğinin yediği olan Nutella'yı artık yiyemiyorum. Hatta Nutella'dan bahsederken vücudum yanıyor, midem yanıyor. Kendimi gerçekten hiç iyi hissetmiyorum. İnanamıyorum yani o kahvaltı sofrasında olmazsa olmaz, çatalla girmezsem olmaz, yemekten sonra yemezsem olmaz diyen Utku nerelerde, <laughs> inanamıyorum. Kendinizi iğrendirebilirsiniz. Bu benim en sevdiğim taktiklerden bir tanesi. Mesela naylon poşet mi kalmış? İğrenç gibi bir yerden kendinizi iğrendirebilirsiniz. Ya da ne bileyim yıl olmuş 2021, nasıl yani kendime 5 tane tişört mü alacağım diyebilirsiniz. Bunu avam bulduğunuzda kendinizi ikna edebilirsiniz. Bu sayede kendinizi iğrendirdiğiniz için de almak istemeyeceksiniz. Bana güvenin. En sevdiğim taktik. Etkileyin. Kendinizi etkileyin, etrafınızdakileri etkileyin. Biliyorsunuz çağımız influencer çağı. Mesleği ne olursa olsun sosyal medyada çok takipçisi olan insanlar artık peşinden kitleleri sürükleyebiliyorlar. Onlar ne derse onu alıyoruz, onlar ne derse saçımızı ona boyatıyoruz. Trendleri onlar belirliyorlar. Ama makro influencerların zamanı biraz geçti. Mikro influencerların zamanı geldi. Artık reklam verenler de makro influencerların birkaç tanesine reklam vermektense mikro influencerların bir sürüsüne ulaşmaya çaba gösteriyorlar. Ve mikro influencer kim biliyor musunuz? 1000 takipçili hesaplar. Yani siz, yani biz hepimiz. Varlığınızı ve etki alanınızı asla küçümsemeyin. Sevdiğiniz, beğendiğiniz bir şey varsa sosyal medya hesaplarınızı kullanarak paylaşabilirsiniz. Örneğin yerel bir üreticiden ekolojik bir ürün aldınız ve onu beğendiniz.
Hemen hikayenizde paylaşın. Etrafınızda sizin etkileyebileceğiniz kişiler bu ürünü görürler ve onlar da buna göre ürün seçebilirler. Aynı zamanda bu yaptığınız o üreticinin de çok işine gelecektir ve ekolojik ürün üreten ve taşın altına elini sokan üreticiyi desteklemiş olacaksınız. Ona bu işe devam etmesi konusunda destek olmuş olacaksınız. Kendi hesabınızı kullanmayabilirsiniz. Bazı sosyal medya hesaplarına yorum yaparak da etkileyebilirsiniz. Örneğin biliyorum benim önerilerim sizi etkiliyor. Bunun farkındayım. Benim deneyimlerim kıymetli ama sizin deneyimleriniz çok daha kıymetli. Sizin sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeyleri yorumlara bırakmanız diğer takip eden kişilerin o yorumlardan, o sizin deneyimlerinizden yararlanmasını sağlıyor. Dolayısıyla etki alanınızı asla küçümsemeyin. Olabildiğince yorumlarınızdan insanları faydalandırmaya çalışın. Bunu sadece sosyal medya için söylemiyorum, günlük hayatımız için de söylüyorum. Yani beğendiğiniz, beğenmediğiniz şeyleri insanlara söylemeye çalışın. Niye plastik poşet kullanmadığınızı söyleyin. Plastik poşet kullanmadığınızı mesela pazarcıya söyleyin. Plastik poşet kullanmıyorum, bez çantaya koyun deyin. Ya da pipet istemediğinizi, neden pipet istemediğinizi garsona söyleyin. Sizin önemli bir etki alanınız var. Bundan yararlanın. Taşın altına elinize sokun. Bunu da küçümsemeyin. Başkasının yapmasını beklemeyin. Siz yapın. Önce siz yapmış olun. Bakın bunlar olacak. Zamanı geldiğinde ilk yapanlardan biriyim deme fırsatı bulursunuz. Lütfen başkasının yapmasını beklemeyin. İlk siz yapın. Her zaman verdiğim örneklerden bir tanesi de aktif yurttaş olmak. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Biz niye oy veriyoruz? Belediye yönetimi olsun diye. Belediye yönetimi niye var? Bizim için var. Dolayısıyla bizim kompost alanı isteme hakkımız var. Bizim gri su hasatı isteme hakkımız var. Bizim yerel üretici pazarı isteme hakkımız var. Zaten belediye başkanı ve belediye yönetimi bunun için var. Lütfen aktif yurttaş olun. Ya da mesela biz milletin kendisiyiz ve biz vekil seçiyoruz. Milletvekilleri meclise bunun için gidiyorlar. Tabii ki bizim istediğimizi yapacaklar. Bunun için varlar. Biz aktif yurttaş olarak onlardan talep edeceğiz. Mesela Paris'i onayla diyeceğiz. Onlar da tabii ki meclisten geçirecekler, onaylayacaklar. Bunun için varlar. Biz bunun için oy veriyoruz. Lütfen talep edin. Lütfen karar vericilerden isteyin. Onları gördüğünüzde Paris'i onayla deyin. Lütfen fosil yakıtlar yerine ÇED raporlu, hukuk dahilinde olan, ekili tarım arazileri dışında olan yenilenebilir enerji kaynaklarından talep edin.
Lütfen tek kullanımlık plastiklerin yasaklanmasını talep edin. Aktif yurttaş olmak çok önemli. İmza kampanyalarına katılın. Tüketim alışkanlıklarımızı dönüştürmek konusunda taktiklerim, tüyolarım bunlardan ibaret. Umarım işinize yaramıştır. Eğer işinize yarayan varsa dönüp dolaşıp lütfen yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar diyelim. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.